Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan karar 28 Temmuz 2021 tarihinden itibaren 5 ilde yaşanan orman yangınlarının etkilerini azaltmak üzere alındı. Bu kapsamda söz konusu bölgelerdeki tüketicilerin elektrik fatura tahsilatları Ağustos, Eylül ve Ekim aylarını kapsayacak şekilde ertelendi. Karara göre konutu, iş yeri ve tarımsal üretim alanı kullanılabilir halde olan tüketiciler bu yerlere ilişkin mevcut elektrik aboneliği fatura tahsilatının erteleme kapsamına alınmasına dair dilekçelerini 1 Ekim'e kadar ilgili tedarik şirketine sunacak veya bu taleplerini aynı tarihe kadar çağrı merkezleri ya da çevrimiçi başvuru kanalları üzerinden iletebilecekler. Konut, iş yeri ve tarımsal üretim alanı kullanılamaz halde olan tüketiciler de yangın sonrası yeni aboneliklerin fatura tahsilatını erteleme kapsamına almak için ilgili kurumlarca düzenlenmiş hasar durum belgesiyle başvuruda bulunabilecek. Ayrıca erteleme kapsamına dahil edilmesi istenilen ticarethane ve sanayi, tarıma dayalı arazilerin sulanması amacı dışındaki tarımsal sulama aboneliklerine ilişkin iş yerlerinin de 28 Temmuz'dan sonra açıldığını gösterir. İş yeri açma ve çalışma belgesinin ilgili şirkete ibraz etmesi zorunlu olacak. Uygulamadan faydalanacak tüketicilerin 28 Temmuz öncesinde de kendi adlarına veya ticari ünvanlarına kayıtlı bir aboneliklerinin olması, aynı tarihten sonra abonelikleri ile bu tarih öncesindeki aboneliklerin aynı abone grubunda bulunması ve aynı tedarik şirketinin faaliyet bölgesinde bulunması gerekecek. Karar doğrultusunda her bir hasar durum belgesiyle tek bir yeni abonelik için uygulamadan faydalanılacak ve erteleme süresi ertelemeye konu her bir fatura için ayrı ayrı uygulanacak. Ertelemeden kaynaklı finansal maliyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçesinden karşılanacak diyerek sözü buradan size bırakalım.